Birçok yani kimliği ve birçok çalışması olan birisi. Anne tarafım Roman, baba tarafım Abdal. İletişim Fakültesini bitirdikten sonra kendi toplumum ve kimliğim üzerine özellikle ayrımcılıkla mücadele babında bir şeyler yapmayı hedefledim ve bu noktada 2000 yılında Buçuk adında Türkiye romanlarını anlatan bir belgesel film çektim. Bu belgesel film aslında Elmas Arus'u tamamlayan, aynı zamanda Elmas Arus'u yeniden şekillendiren bir belgesel filmdi. 10 yıl boyunca Türkiye'deki tüm roman gruplarının işte geleneklerini, göreneklerini, dünyaya bakış açılarını, hayatlarına dair bakış açılarını, aynı zamanda beklentilerini, toplumsal beklentilerini, aynı zamanda devletten beklentilerini anlatan bir belgesel film yaptık. Bu belgesel film işte birçok yerde gösterildi, ödüller aldı. Ondan sonra işte neyse farkındalık filmi olarak gösterildi. Fakat ben bu toplumun içinden gelen bir birey olarak sadece göstermekle yetinmemem gerektiğine dair aslında kendime bir telkinim oldu. Bu anlamda gönüllü ekiple beraber yine bu filmi de gönüllü bir ekiple çektik. Yine bu gönüllü ekiple beraber Sıfır Ayrımcılık Derneği'ni kurduk. Bu dernek 10 yıldır çalışmalarına devam ediyor. Yine aynı zamanda işte politika yapmak, uluslararası kurumların yaptığı politikaları görmek, aynı zamanda Türkiye'deki roman grupları ve benzer kırılganlıktaki grupların sesini yükseltmeyi amaçlayarak birçok çalışmaya imza attı. Bu arada işte Elmas Arus bir taraftan bu savunuculuk faaliyetlerini sivil toplum aracılığıyla yaparken, aktivizm yaparken aynı zamanda belgesel yönetmenliğine de devam etti. Hep bize şunu söylüyorlar, işte ne kadar güzel bir roman kültürü var, işte ne güzel oynuyorsunuz, ne güzel müzikle, geleceğe dair kaygılarınız yok ya da işte dünyaya dair kaygılarınız yok, her zaman gülümsüyorsunuz. Başka alternatif bırakmıyorsun ki kaygıyı öğrenebilmek için başka hayatı da görmen gerekiyor. Ya değil mi? Yaşamadığın bir hayatı nasıl tasavvur edebilirsin? Dolayısıyla elindekiyle hayatta kalmaya, mutlu olmaya çalışırsın. Ayrıca hani herkes gibi, her zaman söylüyorum, herkes gibi romanların ağıtları var. Herkes gibi işte bu grupların acıları var. Herkes gibi ağlıyor, herkes gibi gülüyor. Yani bir kere bu bakış açısı bile bir taraftan ayrımcılık. Yani sadece işte sosyal yardımlarla, bir tane erzakla, bir tane işte ne bileyim yardım kolisiyle tanımlıyorlar ve anlatıyorlar. Bu insanların sadece buna ihtiyacı var. Niye buna ihtiyacı var? Diğer temel haklarını kullanamadığı için buna ihtiyacı var. Çünkü açlıkla mücadele ediyor. Eğer İş hakkını kullanabilseydi o açlıkla mücadele etmeyecekti.
Evet.
Yani en azından kenarında bir birikimi olacaktı. Ya da işte ne bileyim herhangi bir hijyen malzemesine, temizlik malzemesine ihtiyaç. Bunun için bağırıyorsa bu insanlar o ihtiyacını karşılayacak ekonomiye sahip olsaydı zaten oradan bağırmayacaktı. Ve bu şeyi de aslında getirdi bu süreç bize, biraz bizi de rahatsız eden. Sadece yardım isteyen, sadece işte mağdur olan, sadece işte ne bileyim yani yardıma muhtaç bir kimlik oluşturulma hali de bizi rahatsız etti. Yani sadece eğer eşit bir yaklaşım diyorsak sadece yaptığımız işle anılmak istiyoruz. Tabii ki hani kimliğimizden utanmıyoruz, gurur duyuyoruz. Tırnak içinde bugüne kadar bizi yoğurup getiren, bu noktaya getiren o kimliktir.
Evet.
Yani bize o yatırımı yapan o kimliktir. Biz şu anda o kimliğin tüm dezavantajlarını yaşamışken aynı zamanda o kimliğin verdiği coşkuyla bu mücadeleyi yapıyoruz, değil mi? Dolayısıyla zaten biz kimlikle ilgili bir derdimiz yok. Ama şimdi yaptığın işin en başına işte çingene yönetmen ya da işte roman yönetmen ya da bilmem ne bu şekilde koyarsan rahatsızlık duyuyoruz. Dolayısıyla hani bunu görüyorsunuz zaten. Hani yeteneklerinizden ziyade sizin o kimliğe karşı ayrımcılık o kadar derin ki. Yani her şeyin önüne geçiyor.
Evet.
Aslında bütün ötekilerin derdi aynı. İşte birisiyle konuştuğun zaman da şu deniliyor ya işte Alevi misin?
Evet.
Aa, olsun, o da insan.
Evet.
Roman mısın? O da insan. Kürt mü? O da insan yani. Dolayısıyla hani affediyor, kötü bir şey ya, karşındaki affediyor onu, o da insan. Tamam, insanlığını kabul ediyorum. Diğer kimliğini görmüyorum zaten, o beni ilgilendirmiyor ya da ne bileyim onu hani affediyorum gibi.
Konuşmasak da olur.
Evet, konuşmasak da olur.
Onu konuşmasak da.
O kötü bir şey, onu affediyorum, o da insan. Yani hani dildeki o ayrımcılık var ya, asıl işte bütün o temel haklara önündeki ayrımcılığın aslında temelini yaratan şey o dildeki ayrımcılık.
Evet.
2010'da da işte biliyorsunuz bir açılımlar süreci oldu. Ondan sonra bu süreçte işte Alevi açılımı oldu, Kürt açılımı oldu, Roman açılımı oldu. Şimdi Abdallara baktığınızda hepsi Alevi Bektaşi. Ondan sonra ne Alevi açılımının içinde yer aldı, ne de Roman açılımının içinde yer aldı, ne de gidip birisi sordu yani. Hani siz nesiniz, ne yediniz, ne içtiniz, ne yaptınız, nereye gittiniz? Dolayısıyla Abdalların, özellikle Gaziantep Abdallarının bir kavramı var. Biz bu toplumun marabalarıyız diye bir kavram.
Evet.
Hakikaten öyle, maraba olarak gördükleri için yani politika yapıcılar bile dikkate almadı bu anlamda. Aslında varlar. Şimdi yavaş yavaş seslerini bizler aracılığıyla birlikte seslerimizi yükseltmeye başladık yani bu anlamda. Ama İşte görünmediler. Bir sene önce bilmiyorum takip ettiniz mi? İşte Hacı Bektaş Belediye Başkanı işte burada kötü görüntü oluşturuyor Çingeneler deyip o şeyi, türbeye girişi yasakladı değil mi? Demek ki görünmüyor, yok değiller, varlar.
Evet.
Varlar ama görünmüyorlar, görmek de istemiyorlar. Mesele işte görmek istenmeyen o grubu mümkün olduğunca bizi öyle o zihniyette, faşizan zihniyetin kafasına soka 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 göstereceğiz yani. Siz bu toplum hiçbir şekilde sahibi yok.
Evet.
O yüzden mesela işte Alevi olmasına rağmen Alevi örgütlerinden yeterince bir sahiplenme yok. İşte bir taraftan bu insanlar kendi cemlerini kendi mahallelerinde, kendi evlerinde yapıyorlar. Yeterince cemevlerini kullanamıyorlar. En fazla cenazelerini cemevlerinden kaldırılıyorlar. Yani mensup olduğu, ait hissettiği bir inanç yapısı da onlarla değil yani. Onların da ötekileri. Bu anlamda hani şapkamızı önümüze koymamız gerekiyor. 2013'te bu Gaziantep'teki dernek başkanı bizi davet ettiğinde Antep'e yüzlerce, hatta binlere yakın, yüzleri de geçik Suriye'de mülteci olarak gelen işte kendi deyimleriyle derviş, bizimkilerin tanımıyla da abdal grupları vardı. Mahallede böyle işte altılı aileler şeklinde varlardı ve hepsi geleneksel kıyafetleriyle ve bütün vücutlarında, ellerinde, kollarında, her yerinde işte dövmeleri vardı. İşte Hazreti Ali'nin simgeleyen, işte Aleviliklerini simgeleyen kılıç veya benzeri dövmeler. Ali yazısı vardı çoğunun da şeyinde, vücutlarında dövme olarak. Ve hani korkudan bunları sildirmek istediler. Hatta sildirenler de vardı mesela. Şunu anlattılar. Dediler ki biz hani bir gün bizim kim olduğumuzu bilmiyorlardı orada. Biz yine hani konar göçerdik, belirli bir mevsim gelirdik, evimizde kalırdık. Ondan sonra bir gün geldiler işte mahallemizi bastılar. Evimizdeki Hazreti Ali kılıcını gördüler. Biz anladılar bizim aslında hani Alevi olduğumuzu ve biz anladık ki bizi öldürecek bunlar ve o gece karar verdik kaçmaya. Biz de o zaman şuna karar verdik Sıfır Ayrımcılık Derneği olarak, yani bu insanları gidici değil kalıcılar, yani gidemezler bir daha oraya. Çünkü şunu söylediler, bizim isimlerimiz belli, yani bizi oraya dönersek bizi öldürürler.
Evet.
Bu korkuyla zaten gitmek istemiyorlar. Orada işte dernek olarak bir toplum merkezi oluşturduk, kurduk. Yani işte hem çocukların burada işte eğitimini sağlayacak, hem kadınların gelip orada yeteneklerini geliştirebilecekleri, aynı zamanda işe erişebilecekleri bir alan olsun ve kendilerine ait hissettikleri bir alan olsun diye. Şu ilk önce Alevi kurumları görmeli bunları. Gördükten sonra zaten kendi imkanları doğrultusunda, ki her kurumun bence çok fazla imkanı var. Bu insanların hani sürdürülebilir bir yaşama adım atmaları için o ön koşulu yerine getirebilir. İşte bunlar sosyal destekler olabilir, işte gıda yardımı olabilir, ondan sonra ne bileyim ibadetlerini kolay yapabilecekleri alanların yaratılması olabilir, barınma koşullarının iyileştirilmesi için küçük küçük destekler olabilir. Çok basit gibi görünse bile bizden en fazla kadınların istediği şey çocuk beziydi. Yani bu bile sağlanabilir. Dolayısıyla hani çok en temel ihtiyaçlardan bahsediyorum. Bu süreci böyle geçirtip yani uğradıkları farklı mağduriyetler için en azından biz de buradayız, yan yanayız. Yani o güven hissi verilebilir.
Evet.
Güven hissinden öteye de dediğim gibi bu insanlara somut destekler verilebilir. Çünkü